Şimdi bize bu grafiği vermiş. Bu noktanın A olduğunu biliyoruz. Apsisinin. Bu noktanın ordinatının C olduğunu biliyoruz. Ve bu noktanın apsisinin B olduğunu biliyoruz. Şimdi ve bize ayrıca fx fonksiyonunu vermiş. Bu fx fonksiyonunu ben çarpanlarına ayırmak istiyorum arkadaşlar. Önce bir eksiyle çarpmak istiyorum. Eksi parantezinde x kare artı üç x eksi dörttür. Bunu x, x diye ayırırız. Bunun kuralı budur. Yani çarpanları ayırma bu şekilde yapılır. Buraya da yani ne yazabilirim? Artı dört eksi bir yazarım. Şimdi bunu yazmamın sebebi buraya yazdığım sayıların çarpımı burayı verecek. Toplamı da burayı verecek. Yani çarpımı eksi dört, toplamı üç. O şekilde ayarlamam gerekiyor. Ve bu şeyin sonucu, yani buraya yazdığım değerler parantez x eksi bir çarpım halinde, baştaki eksiyi de unutmayalım. Şimdi o zaman e, a nedir? Bu, bu fx olduğuna göre mesela f, f eksi dört nedir arkadaşlar? Buraya çarpanları ayırdığımız için artık sıfırdır. f bir de buradan yerine koyarsak sıfırdır. O zaman burası a eşittir nedir? Eksi dörttür. Bunu bulduk. Ve b eşittir birdir. Ve bize e, C noktasını vermiş. C noktasını bulmak için x yerine sıfır yazacağız. Burada x yerine sıfır yazarsak veyahut da direkt yukarıda da yazabiliriz. Hatta direkt yukarıda yazalım ki şey sonuç basit olacak. F sıfır eşittir dörttür değil mi? O zaman C eşittir dörttür. Bize sorulan neydi? B eksi A artı C. Yani bir eksi eksi dört artı dört nedir? Cevap dokuz çıkar.